Yani C H P e, bu gibi insanlarla arasına mesafe koymaya çalışıyor benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü bu tür insanların böylesi konuşmaları yüzünden C H P toplumda dine karşı çok ön yargılı, hatta bir kısım insanların gözünde dinsiz olarak kabul ediliyor. Din düşmanı gibi görenler var falan filan. Şimdi C H P yani bu algıyı kırmaya çalışıyor. Fikri Sağlar'ın bu konuşması bence C H P'nin muhaliflerinin işine gelir. İşte bunlar bu. C H P zihniyeti bu demelerine sebep olur. Ee, Fikri Sağlar ve onun gibilere ben şunu e, söyleyebilirim. O zaman ben de açık saçık bir hakim, yani başı açık da diyelim daha doğrusu. Başı açık bir hakim gördüğümde mahkemede, o zaman ben de onun adaleti yerine getireceğinden kuşkum var diyeyim. Yani bu sözü söylemek bir tek onun hakkı mı? O zaman ben de böyle söyleyeyim. Yani başörtülü olunca Fikri Sağlar'ın aleyhinde mi karar verecek? Kanun var. Yani o yanlış bir karar verse bile üst mahkeme var. Yani biz neden bugüne kadar böyle bir laf etmedik? Başa, başı açık bir hakim gördüğümde aleyhimde karar vereceğinden e, endişeleniyorum demedim ben mesela. Çünkü buna göre değil yani. Başındaki örtüye göre değil. Ya hakim ya talimata göre karar veriyor maalesef, ya kanuna göre, vicdanına göre karar veriyor. Başındaki örtüye göre karar vermiyor. Talimat yoksa, kanun da doğruysa ben ha bu bunun başı açık, bu benim aleyhime karar verecektir diye düşünmüyorum. Talimattan korkuyorum, onun başının açıklığından korkmuyorum yani. Fikri Sağlar neden başı kapalıdan korkuyor? Yani ben başı açık olandan korkmuyorum. Talimat gelmiş olmasından korkuyorum. Fikri Sağlar neden başı kapalıdan korkuyor? Yani bu anlayış hala başörtüsü düşmanlığının devam ettiğini gösteriyor. Yani e, C H P'nin şu anda başındaki kadro, idareci kadrosu aslında bu anlayışı kırmaya çalışıyor benim görebildiğim kadarıyla. Ama e, bu eski e, milletvekilleri hala C H P'nin herhalde bu yeni stratejisini anlayamamışlar. Hala böyle konuşuyorlar.
C H P bunlarla kendi arasında mesafe koymalı. Bizi temsil etmiyor demeli. Kendi şahsi görüşüdür demeli. Ee, ve tepkisini göstermeli. Yoksa bu gibi konuşmalar yüzünden C H P bu algıyı kıramaz. Gene eskisi gibi e, düşünülmeye devam edilecektir. Ee, C H P buna benzer durumlarda sessiz kalmamalı. Mesela hatırlıyorum, birkaç sene önceydi, bir bayan milletvekili parlamentoda C H P milletvekili e, biz, biz Allah'tan korkmuyoruz, hukuktan korkuyoruz dedi. C H P'den buna tepki gelmedi. Yani böyle şeyler çoğaldıkça e, millette C H P eski C H P anlayışı yayılır. Ve hiçbir zaman da oyları artmaz. Bunlarla kendi aralarına mesafe koymalılar. Eğer gerçekten onlar gibi düşünmüyorlarsa bunu açıklamalılar. Bu onlar üzerine bir vecibedir. Yani şimdi bir e, Türkiye'nin geldiği nokta meydanda. Türkiye'de başı açık hakim de özgür değil, başı kapalı hakim de özgür değil. Hakime hanımlar özgür değil, hakim beyler özgür değil. Bunu herkes biliyor. Bunun baş açıklıkla, kapalılıkla bir alakası yok. Talimat gelmemişse, vicdanıyla karar verecekse, başı ha açık ha kapalı. Yani başını örtüyü takınca vicdanı mı gidiyor? Başörtüsü Allah'ın emridir. Allah'ın emrine uyan bir insan sana haksızlık yapar mı? Ama talimat gelmişse, korkmuşsa onu bilmem. Yapabilir. O herkes için geçerli ama erkek, kadın, başı açık veya kapalı. O zaman o böyle söylerse biz de o zaman başı açık hakimler istemiyoruz diyelim. Başı açık hakim görünce adaletli davranmayacağını düşünüyoruz diyelim. Mesela benim mahkemelerimden bir tanesinde başı açık bir hakime hanım tek celsede beraat verdi yani. Ben mesela öyle düşünmedim zaten de. Yani bu e, başı açık bir insandır, beni sevmiyordur mutlaka, aleyhime hüküm verir falan diye düşünmedim yani. Gerçekten aklıma bile gelmedi. Yani bu bakış bakış değil yani.